nasıl tekerrür ettiğini şaşırarak göreceksiniz. Rakamların birebir uyuşmasıyla üstelik. Peki, şimdilik bu kadar programla ilgili hatırlatmalar yeter. Ben şimdi çok kısa kısa konuklarımızdan, burada bulunan değerli konuklarımızdan önce Türk ekonomisinin herkese ışık tutması açısından nereye gittiğine dair fikirlerini ve satır başlarını alacağım. Önce uzaktan konuğumuz, yani başkentten konuğumuz, bir İstanbul'dan programı yaptığımıza göre Ankara Ticaret Odası Başkanı Sinan Aygün bize Türkiye'nin, Türk ekonomisinin bugün itibariyle nereye gittiği sorusunun cevabını versin. Buyurun Sayın Başkan.
Ben oda başkanı olarak, esnafın temsilcisi olarak burada bulunuyorum. Ekonomi demek, tüccar, esnaf, sanayici demek. Hepsi birbirine geçmiş vaziyette. Ve çok gezen bir başkan olarak siz de bize ortak programlar yapıyoruz. Yani nabza gidip dükkanın içine giriyoruz. Dükkanın içine girmekte kalmıyoruz, kasayı çekebiliyorum. İçindeki paraya bakabiliyorum. O samimiyetim var benim esnafımla, tüccarımla. Cirosunu sorabiliyorum. Öğreniyorum. 1978'de ticaret hayatıma başladım. Bu sene 30. yılım benim ticaret hayatımda. 3-4 tane krizler gördük. Ancak bugün içinde bulunduğumuz ortam ne 94'e, ne 2001'e, ne 89'a, ne 99'a benzer bir ortam değil. Üstüne basarak söylüyorum. Siftahsız dükkan kapatıyoruz. Şimdi ekonomi nereye gidiyor? Bir ayrı kapı. Bu bir ayrı bir kapı. İşimiz yok bir kere. Bu yetmiyormuş gibi.
Ama neticede ekonominin sonucu, genel ekonomik durumun bir sonucu tabii.
Ekonomi sonuç tabii.
Kendi kendine esnaf, herkes çok iyiyken, her şey çok iyiyken esnaf, bir tek onlar ah olmuyor yani, değil mi?
Biz olmuyor tabii.
Evet.
Şimdi biz kimiz? Biz neyiz? Biz fabrikadan ürettiği malları kamyonlarla alıp bir bir satan kişileriz. Biz yoksak sanayici zaten yok. Sanayici bize üretir, bir kamyon mal yollar, o malı biz binlerce malı binlerce kişi birer birer satan kişileriz. Biz satamıyorsak şayet sanayici satamıyor demek. Biz almıyoruz çünkü satamadığımız için. Ve stoklarımız şişmiş vaziyette. Ve şu anda biz stoklarımızı eritmeye başladık. Erittiğimiz stoğun yerine mal koyamıyoruz. Sattığımız malın bedelini hayatımızı devam ettiriyoruz. Yani dükkan kirasını ödüyoruz. Karımıza değil bakın. Sattığımız malla ödüyoruz. Peki ekonomi durumu nasıl? Şimdi ekonomi durumu nasıl diye baktığın zaman hemen ben rakamlarla konuşayım. Esnafın, tüccarın durumu nasıl olduğu bir tüccar için önemli ögelerden bir tanesi karşılıksız çek ve senetlerdir. İtibardır tüccarın.
Şimdi o rakamları verin. Ben sadece konuşmanıza bir başlık atmak için sorayım. Genelde bir kalıplaşmış cümledir o. Hani esnaf kepenk kapatıyor.
Gerçekten de esnaf kepenk kapatıyor mu? Lafın gelişi mi bu yoksa gerçek mi?
Hayır. Bakın, sicil dosyaları bende duruyor. Bütün tüccarın ilk kuruluşundan kapanana kadar dosyalar bende saklı. Ankara için size söylüyorum bunu. Kapatmalar korkunç miktarda arttı. Rakamlar veririm isterseniz size. Geçen yıla oranla %60 arttı. Bir önceki oranla %120 arttı iş yeri kapatmaları. Bunlar bize müracaat edenler ama dükkanı kapatıp bize etmek zorunda değiller. Onları bilemiyoruz çünkü dükkana gidip bakmamız lazım. 176 bin tane üyem var.
Sadece size başvuranları biliyorsun.
Bildiklerim bravo, bize başvuranları biliyoruz. Ve baktığımız zaman 2002 yılında, pardon 2003 yılında 2007'ye oranla, bakın 2007'ye oranla karşılık çek miktarı %432 artmış. Bakın %432. 2003 yılında 3.4 katrilyondan bugün 11.7 katrilyona çıkmış karşılıksız çek miktarı. %432.1 artmış. Protosto senede bakıyoruz. Protosto senet de 816 trilyon lirada protosto olan senet.
Ne demek o, Türkçe konuşalım. Vatandaş Türkçe konuş.
Yani senedini vermiş, ödeyememiş. Karşılıksız çek demekte. Çekini vermiş, ödeyememiş, arkası yazılmış. Bir yılla 2 yıl hapis cezası var bu çek vermenin. Piyasada iki öge hakimdir ödeme aracı. Çek ve senet. Ve bir tüccarın çek ve senet itibarıdır. Çekin arkası yazıldığı anda, senedin protesto olduğu anda bir daha kredi alamaz. Bitti hayatı. Çek karnesi kullanamaz. Bırakın kredi almayı, taşıt alamazsınız. Taşıt kredisi alamazsınız. Kredi kartı kullanamazsınız. Böyle. Senetlere baktığımız zaman da 816 trilyon liradan 5.7 katrilyona çıkmış. Yani %602.3 protesto senet miktarı artmış. İki rakam söyledim. 430, 602. Şimdi bu senetlerden, çeklerden baktığınız zaman da piyasanın perişan olduğunu görüyoruz. Sırf 2007 yılında toplam rakamı size söylüyorum. 17 katrilyon, 17 katrilyon senet protestoya gitmiş. Aşağı yukarı 15 milyar dolar piyasadan para ödenmemiş. Ve insanlar birbirine girmiş vaziyetteler şu anda.
Evet.
Şimdi daha acısını söylüyorum. Karşılık çek vermenin biraz evvel suç olduğunu söyledik. Karşılık çek vermek suçtur. Bunları topladık. Şu anda 275 bin kişi cezaevine girecek. Mahkeme kararı çıkmış hakkında. Peki cezaevleri alacak mı? Cezaevlerinin mevcut kapasitesi 61 bin kişi. Şu anda içeride 80 bin kişi yatıyor. Yani cezaevi Sayısının %30'una içeride tutuklu var. Peki yarın sabah toplansak hep beraber, karşı çek verenler öyle bir imkanı olsa, hepimiz gitsek desek ki biz geldik. Bizi arıyorsunuz polis kardeş. Benim yakalamam çıktı. 275 bin kişi nerede yatıracaksınız? Cezaevlerinde yer yok karşı çekten dolayı. Şimdi ekonomi nereye gidiyor? Ekonominin iki tane ögesi vardır. Kapanan iş yerleri, karşı çekler, senetler, itibarların olması. Ben bunu gezen bir başkan olduğum için ve günde 2-3 tane iş merkezini geziyorum çünkü Ankara çok büyük. Ancak bir ayda Ankara'yı tamamlayabiliyorum. Ve bütün samimiyetimle, onlar da bana çok samimiler. Her şeylerini anlatıyorlar bana. Ve bugün yaşanan kriz hiçbir yerde yok. Ha bunun yanında sanki biz iş yapıyormuşuz gibi SSK bir yandan baskın yapıyor. Maliye Bakanlığı bir yandan baskın yapıyor. İş yerlerimiz özellikle tekstil sektöründe SSK ile polis beraber geliyor. Ya biz bir şey yapmıyoruz ki. Yani sigortacı işçi çalıştırıyor musun diye baskın yapıyor. Polis de bizim iş yerimize geliniyor. Bakın SSK'lı işçi çalıştırmak tabii ki uygun bir şey değil. Ama bir iş yerine polisin girmesi, bir iş yerine müfettişlerin dalması, orada 35-40 kişi çalışıyor. Zaten insanlar tekstil piyasası çökmüş vaziyette. Çin'den o kadar kaçak mal giriyor. Bakın üstüne basarak Çin malı demiyorum. Çin'den kaçak mal giriyor bu ülkeye. Bir konteynerin içinde beyan ediyorlar 10 bin tane kazak var diye içinden 100 bin tane kazak çıkıyor. Bu bir yolsuzluktur, buradan söylüyorum. Bugün gazetede vardı. 25 bin ton bu ülkeye kaçak çay girmiş. 25 bin ton demek 2500 kamyon demek ya. Hepiniz mi körsünüz görmediniz bu kaçak çayı soktunuz? Bizim Rize'deki çaycımız perişan. Bizim Trabzon'daki, Samsun'daki çaycımız perişan. Türkiye 25 bin ton kaçak çay girmiş. 2500 kamyon. Türkiye'yi Çin malları sarmış. Tekstil sektörünü, oyuncak sektörünü, optik sektörünü, gözlük sektörünü batırmış vaziyette. Ve buna hiçbir önlem alınmıyor. Bakın bir rakam veriyorum size. Uzak Doğu'dan giren 4 yıldaki malın toplamı 73 milyar dolar.
Evet.
Bakın 73 milyar dolar. 4 yılda Türkiye'ye giren Çin malı. Yalnız üstüne basarak söylüyorum. Bu resmi rakam. Yani bizim tüccarımız beyan ettiği rakam. Ve tekrar düzeltiyorum bu rakamı. Kaçak girenle beraber 150 milyar dolar.
Evet.
Bakın kaçak ve gümrüklerin deliklerden bahsediyorum size. Hepsinde belgesi var bende. Hepsini de biliyoruz. Adam konteyneri 40 bin dolara mal satıyor. Böyle bir ticaret var mı? Bakın konteyneri 40 bin dolara Çin malı. Diyor ki ne var içinde? Ne oldu belli değil biliyor musunuz? Ne oldu belli değil içinde. Bir konteyner var.
Envanter olarak tespit edilmemiş. Yani kalem kalem dökülmemiş.
Hayır. Kalem kalem dökmüş.
Evet.
Adamı diyor ki oradaki Çin'den bu malı getiren al bu malı götür. 60 bin dolara satarsın bunu diyor. Tek tek sat 60 bin dolara sat diyor.
Ve geçen gün ben arkadaşım dükkanındaydım. Böyle bir mal almış. Gittim gördüm. Dükkanına denetlerken yanında çalışan tezgahta diyor ki patrona. Abi koç bundan da çıktı içinden diyor. Aa bunu da koymuşlar içine diyor ya. Böyle bir ticaret olur mu? Ne aldığını bilmiyorsun sen. Ne sattığını bilmiyorsun sen. İçinden çıkarak seviliyorsun. Türkiye bu hale gelmiş. Türkiye büyümüş. Nerede büyümüş Türkiye? Nasıl büyümüş Türkiye? Bana bir şu 9333 doların hesabını versinler mi? Sen hesap sistemini değiştir. Avrupa'ya döndük 2500 doları oradan gel. Böyle bir Türkiye mi olur? Nüfus 73 milyonu sabah kalıp 70 milyon kaldı nüfus. Azalmış.
Ne oldu 3 milyona?
3 milyon gitmiş gece.
Ne?
Nereye gitti bilmiyorum. 3 milyon gitti. Şimdi döviz kuruna baskı yap. Milli gelir 9333 dolar değil. Milli gelir 4500 dolar. Bana kim diyorsa burada varsa oturup bunu tartışalım.
Peki.
Ben 4500 dolar olduğunu ispatlayacağım milli gelir.
Peki. Tamam. Peki. O zaman teşekkür ederiz.
Çok mu verdik?
Önemli bir sivil toplum kuruluşu da sayılabilir. Bir meslek örgütü olmasının yanı sıra Ankara Ticaret Odası.